Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir bölümle daha karşınızdayım. Bugün yanınızda, yani bugün Herobrine map'inde karşınızdayım. Size söz verdiğim gibi bugün Herobrine'i bulacağız ve savaşacağız. Ne kadar güçlü olursa olsun korkmayacağım ve savaşacağım onunla. Bilmiş olun arkadaşlar. Herobrine'i tıklayacağım. Herobrine benden korka korka kaçacak. Herobrine ölünce tekrar doğabiliyor daha güçlü bir şekilde. Yani ki güçsüz klonlarını gönderiyor diye biliyorum. Güçsüz klonlarıyla savaşsak bile benim için ideal göre. Arkadaşlar ben birazcık video durduracağım. Çok acil çünkü açınca konuşayım sizle. Bay bay. Arkadaşlar hızlı bir şekilde şimdi. Hayır, bu niye bu kadar hızlı la? At gelsene la. Ne yapıyorsun la? Döveceğim seni la. Arkadaşlar birazcık durdurmam lazım. Bekleyin. Arkadaşlar tam şu an Herobrine'i yakınlarımızda görememekteyiz. Herobrine şu an nerede? Oyuna giriş yaptı mı? Oyunda mı? Şu an oyuna giriş yaptı yazmıyor galiba. Yazdı mı? Bakayım. <gasps> Ne? Herobrine oyuna katıldı. Bekleyin be arkadaşlar. Arkadaşlar bekleyin. O ne? O Herobrine. Herobrine. Arkadaşlar Herobrine. Sallayacağım, sallayacağım. Korkmak yok, korkmak yok, korkmak yok, korkmak yok, korkmak yok. Korkmak yok. Vuruyor, saldırıyor. Kaç, kaç, kaç. Ölüyorum, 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 ölüyorum. Bu galiba klonun güçsüzlüğünden beri tek atamıyor. Tek atamıyor dedim işte. Gel lan, gel. Hadi, hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, çok güçlü, çok güçlü. Geliyor, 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 geliyor. Yumrukla nasıl elmas sete 1,5 kalp götürüyorum. Bir kalp, 1,5 kalp. Nasıl? Gel, git, git, git. Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Öleceğim, öleceğim. Arkadaşlar kaçın, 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 kaçın. Geliyor, geliyor. Ödüm sakin, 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 sakin. Hayır, hayır, ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum. Öldüreceğim, öldüreceğim, öleceğim, öldüreceğim. Çok vurdum, çok vurdum, çok vurdum, çok vurdum, öldüreceğim. Öldüreceğim arkadaşlar. Hadi, hadi, hadi. Öleceğim, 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 öleceğim. Kaçıyorum, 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 kaçıyorum. Öldüm. Arkadaşlar ben onu bir daha nasıl bulacağım? Arkadaşlar öldüm. Herobrine'in klonu beni öldürdü ya. Arkadaşlar bekleyin, ben oraya gitmeye çalışacağım. Baş.
45 tane ok yaptım gördüğünüz gibi. Bu sefer Herobrine'in klonunu kaybetmeyeceğim. Herobrine'in yani şu klonunu kaybetmeyeceğim bu sefer. Neredesin daha? Herobrine'in klonunu göremiyorum. Umarım bulabilirim. Şimdi yürüyorum. Umarım bulabilirim. Herobrine neredesin? Arkadaşlar umarım bulabilirim ya. Elimden kaçırdım fırsatı. Bu arada bakın buraya buldum. Hatırlıyor musunuz? Totem yapmıştım. Acaba bu totemin üstünde birazcık beklersem, böyle birazcık AFK kalırsam gelir mi Herobrine bana? Merak ettim. İçime doğdu. Bakalım gelir mi? Arkadaşlar birazcık bekleyeceğim burada. Bekliyorum. Arkadaşlar maalesef saatlerdir bekliyorum bir şeyin olmasını. Ama hala hiçbir şey olmadı. O yüzden maalesef arkadaşlar bu bölümden bay bay. Ama bir sonraki bölümde gerçekten en azından bir tane Herobrine klonunu öldüreceğim. Söz vermiyorum ama öldüreceğim işte. Hoşçakalın. Bay bay.